Merhaba arkadaşlar, Açık Lise TV'de Erdoğan Hoca ile yeni bir giriş.
Aksiyon hocam değil mi?
Devletleşme sürecinde savaşlar ve askerler.
Savaşçılar ve askerler. Hocam merhaba.
Savaşçı hem de askerler hocam.
Evet hocam <clears throat> merhaba değerli arkadaşlarım. Şimdi Osmanlı'nın tabi hocam cihan şumul, cihan hakim olmasının temel sebebi askeri gücü. Şu an birçok devlet dünyada horozlanıyorsa hocam kendi gücüne, askeri yapısına güveniyor malum yani.
Hı hı. Askerlik önemli yani sonuçta, askeri güç.
Her şeyin hocam temeli askeri güç. Osmanlı nasıl bir zirveye çıktı hocam? Bir kere Osmanlı askeri gücünde hocam savaşçı topluluklar var. Bu Anadolu'ya doğru gelen beylikler. Alpler var, gaziler var. Hocam Horasan erenleriyle şehit, gazi niyetindeki akıncılarımız var. Şimdi Osmanlı'nın kuruluş döneminde aşiret güçleri çok etkin.
Hı hı.
Gelenlerin askeri yapılarından faydalanmışız. Atlı birlik kesinlikle hocam olacak. Bunlara malum süvari deniyor. Ve hocam Bizans sınırında olduğum için benim burada ganimet almam çok daha kolay. Neden? Bizans çünkü son günlerini yaşıyor. Hiçbir otoritesi kalmamış. Çok rahat ne yapabilirim hocam? Gaza ve cihat pozisyonuna uygun yerdeyiz. Osman Gazi hocam ne yaptı? İşte akıncılarla hocam bu mükemmel ortamdan faydalanmayı başardı. Hangi akıncı komutanları zaten göreceğiz. Ve ganimet payı. Ganimet hocam helaldir.
Hı hı.
İslam fıkıhı hukuku böyle söyler. Bir de hocam ücretli askerler her orduda vardır.
Ücretli.
Adamın hocam görevi paralı asker. Bunlara kul koruma ya da nöker deniyor.
Hı hı.
İşte bizde Akıncı beyleri, Turgut Alp, Aykut Alp, Konur Alp. Bunlar hemen hemen hocam Osman Gazi'nin akıncı liderleridir. Bizans sınırında gaza ve cihat yapan Osmanlı savaşçılarıdır. Osmanlı ilk dönem askeri teşkilatı. Bir kere olmazsa olmaz. Din adına gönüllü savaşanlar. O net.
Hı hı.
Ve bu ince bir sınav sorusu hocam. Osmanlı'da dikkat değerli arkadaşlarımız, düzenli orduyu kuran karakter Orhan Gazi'dir hocam.
Orhan Gazi. Ama Osmanlı'da.
Ve Osmanlı tabii konumuz Osmanlı zaten.
Hı hı.
Hocam Orhan Bey'in düzenli orduyu kurduğunun göstergesi yaya ve müsellem denilen atlı askeri yapıdır.
Hı.
Yaya arkadaşlarım piyade, müsellem süvari değerli hocam.
Atlı.
Atlı. Ben hemen yardımcı olayım hocama.
Teşekkür ettim hocam.
Daha sonra sınırlar genişledikçe asker ihtiyacından dolayı ilk vezirimiz Alaaddin Paşa ki Orhan Bey'in dönemidir ve Kadı Çandarlı Kara Halil'in tavsiyeleri ile önce bir sonra günlük iki akçe verilmek üzere hocam, toprak verilmek üzere Osmanlı'da devşirme sisteminin kökeni atılacak diyeceğiz hocam.
Hı.
Önce teşvik olsun diye günlük bir akçe, Sonra miktar neye çıktı hocam?
İki akçe.
Gönüllü askerlere verildi. Bir de mükafat adına toprak da verildi. Toprak verilmesinin sebebi ne? Asker orada kalsın, bir yere ne yapmasın hocam?
Ayrılmasın.
Evet, böylece güvenlik, asayiş berkemal olsun diye.
Ben istediğim zaman
Taktik bu. Maaş veriyor, özendiriyor. Toprak veriyor, daimi orada kalmasını sağlıyor. Bu ince bir zekadır hocam. Yani senin konar göçer karakterinden oradan yok edip kalmanı sağlıyor.
aynen öyle hocam.
Mantıklıdır. Ve Osmanlı ordusu ki donanma zaten hocam, deniz ordusu. Oradan pek bilgi çok net yok ama hocam şunlar tabii ki bildiğimiz en büyük gücümüz kara ordusu. Donanma kuruluşta hocam çok zayıfken yükselmede Barbaros'la beraber zirveye ne yapacak?
Çıkıyor.
Ona zaten değineceğiz. Şimdi biz de ikiye ayrılmış hocam kara askerleri. Kapı kulu askerleriyle eyalet.
Eyalet askeri.
Kapı kulu kapının padişahın kulu. Yani hocam bunlar merkez ordusu o zaman.
Ha o zaman padişahın kapısının kulu diyebilirim.
Padişah nerede hocam? Onun kulu ya, onun kölesi.
Ha.
Varlık sebebi ne? Kapı kulu olmak hocam.
Hmm.
Bir de merkezde bunlar varsa taşrada hocam kimler var?
Eyalet.
Eyalet askerleri var. Kapı kulu ikiye ayrılmış. Yaya ve atlı.
Hmm.
Yaya olanlar hangi okulda yetişiyor değerli öğrencilerimiz? Acemi Oğlanlar Ocağı'nda yetişiyor. Askeri okuldur hocam. Burayı bitirenler durumuna, pozisyonuna göre ya Yeniçeri oluyor, ya cebeci silah tamiratı ya da hocam top arabacı ya da topçu ocağına geçiyor. Ve bunların tamamı hocam süvariler gibi ne alıyor devletten?
Ulefe.
Ulufe. O zaman şuraya yazabilir miyim değerli arkadaşlarım?
Ulufe.
Kapıkulu askerleri hocam maaşlı askerlerdir.
Maaşlı. Hmm.
Süvariler de sipahiler ve silahlarlar diye ikiye ayrılmış hocam. Görevlerini söyleyeceğiz zaten. Gelelim ne askerlerine?
Eyalet.
Taşra, eyalet.
Yani taşra.
Değerli arkadaşlarım bakın farkını söylüyorum. Tımarlı sipahilerin maaşı yoktur.
Maaş almazlar.
Bunlar topraktan hocam geçimini sağlarlar. Bunlara maaş verilmez. Bunlar üretim yaparlar ve maaşı toprak karşılığı hocam alırlar. Ama merkezdeki askerler maaşlı.
Maaşlılar.
Bir şey daha söyleyeyim değerli öğrencilerimize. Bir ince bir oyun, ince bir bilgi verelim hocam. Kapıkulu askerlerin ağırlığı devşirmedir. Ama hocam taşradakilerin ağırlığı Türklerden meydana gelmiştir.
Hmm.
Lütfen bunu kaçırmayalım.
Eyalet tımarlı sipahiler.
Tabi hocam ikiye ayrılmış. Tımarlı sipahilerle hocam yardımcı kuvvetler. Akıncılar ve azaplar hocam. Buyurun üstadım. Bunu da söylemiş oluyoruz. <clears throat> Şimdi çok iyi bileceğimiz bir konu var. İlk sınav sorusu. Kapıkulu askerlerinin ilk bölümü neydi hocam?
Piyade.
Piyadeler. <clears throat> İlk askeri okulun adı Acemi Oğlanlar Ocağı. Kurucusu 1. Murat. Sınav sorusu hocam.
İlk nerede kurdu?
Gelibolu.
Çanakkale Gelibolu'nda. Kim var?
Hristiyan çocuklar.
Hristiyan devşirme çocuklar. Kurucu kim? 1.
1. Murat.
Murat sınav sorusu hocam. Burayı bitiren insanlar, askerler hocam, devşirmeler Yeniçeri olup padişaha bağlı yaya askerler ki piyade zaten.
Yayalar.
Yine kimin döneminde?
1. Murat döneminde
1. Murat döneminde. Bir kısmı hocam cebeci adıyla askeri cephaneleri hocam.
mahkeme değil cephane.
Evet. Askeri cephaneleri tedarik ediyor. Cepheye taşıyor ve silahları ne yapıyor?
Tamir ediyor.
Tamir ediyor.
Cebi zaten şeydi, tamir.
Tamir demek ki hocam. Aynen. Şimdi Topçu Ocağı da ilk Osmanlı'nın top kullandığı yine hocam bakın 1. Murat dönemidir. 1. Kosova Savaşı'dır. 1389.
9'da.
Kısaca değerli öğrencilerimiz bu sistemleri ortaya koyan padişah hepsi hocam nereden çıktı?
1. Murat. Devşirme.
Devşirmeden. Ve top arabacıları ocağı hocam. Ki topçu olmadan olmaz malum. Kitle imha silahı çünkü. Bu tablonun hepsi hocam nedir?
Piyade.
Piyadedir değerli öğrencilerimiz. Sıra nerede? Süvarilerde.
Süvariler.
Sipahi ve silahtarlar ne iş yapar? Öğrencilerimiz hocam formül veriyorum. Silah elde. Kapı kulu neyi hocam bunlar?
Padişahın şeyi.
Süvarisi. O zaman silah elde, kapı kulu padişahın çadırını ve canını hocam koruyorlar. Net. Hocam çadırı koru derken çadırı korumuyor.
Bunlar yaya değil değil mi süvariler?
İçindeki padişahı koruyor. Atlı asker hocam.
Atlı askerler.
Atlı asker. Öğrencilerimiz bir daha söylüyorum. Sipahi ve silahtar kelimesini silahtan bulun. Elde silah, atıyla padişahın canını koruyan askeri hocam bilindir.
Askerler.
Ve hocam devşirme sisteminin minik bir dezavantajı var. Çocuk yaşta olanlar askeri ocağa alındığı için acemi olanlar ocağına pat diye buradan ekmek yemeyiz. Düğmeye bas, asker yetişsin yok. En az hocam 10 yıl gerekiyor. 10 yıl boyunca düşman ne yapar sana? Saldırmayacak mı?
Saldırır.
Hocam o zaman geçici bir çözüm bulmuş bizimkiler. Farsça'da 5, yek.
Pençe.
Savaş esirlerinin 5'te birinden asker yapmaya ne deniyor hocam?
Pençe sistemi.
Bir nevi hocam nedir bu da?
Bir nevi devşirme.
Devşirmedir. Soruyorum. Hangi padişah? Hocam bunların tamamı hangi padişahtı?
1. Murat.
Devşirme, Pencik, Yeniçeri, Ulufe. Hepsini hocam kısaca.
1. Murat.
Evet. Hocam bir soru. Silahtar ve sipahiler ne iş yapardı?
Hocam silah elinde, atına binmiş, padişahı koruyor.
Silah. Padişahı koruyor. Bu kadar net. Yollu hocam. Harikasınız.
Eyalet askerleri.
Ve bunlar hocam malum taşradaki askerlerimiz.
Ya maaşsız askerler arkadaşlar bunlar.
Hocam hep şöyle soruyorum ders öğrencilerime. Bu askerler, tımarlı sipahiler kaç para maaş alıyor?
Hocam maaş almıyor ki bunlar.
Maaş almıyor yani.
Bunlar maaş almıyor.
Bu soru olmadı hocam.
Kesinlikle hocam. Öğrenci atlıyor, sayıyor. Yok, bunların maaşı yok hocam. Yok. Bu askerlerin bilinen en popüler adı tımarlı sipahilerdir.
Sipahiler.
Ve en önemli askeri birim hocam budur. Neden? 200 bin civarı Osmanlı'da tımarlı sipahi var hocam. Bunu Osmanlı cebelü diyor. Söyleyeceğiz birazdan. 12 bin civarı da Yeniçeriler var.
Yeniçeri.
O zaman ağırlık nerede?
Eyalet askerlerinde.
Osmanlı çok zekiydi hocam. Nasıl anlıyorsun? 12 bin askere maaş veriyor. Sıkıntı yok. 200 bin askere de maaş ödeseydi ekonomi göçerdi.
Yani
İşte bu sistemde dirlik toprağında adamlar ne yapıyor hocam? Askeri görev yapıyorlar.
askeri görev.
Ve tımar beyleri cebelü denilen hocam ne besliyor?
Asker besliyor.
Asker. Her 3000 akçe için bir asker besleniyor hocam. Böylece has ve zahmet denilen göreceğiz. Sistem biraz daha büyük topraklar, geliri fazla topraklarda her 5000 akçe için bir cebelüyü yetiştirmek zorundasınız. Buradaki espri şu. Hocam ben Karadenizliyim. Fındık var. Ne kadar fındık yaptınız? 10 ton. Kaç para yaptı hocam? X lira. Hocam bunun sen her 3000 akçesi için bir askerin geçimini sağlaman gerekiyor. Çünkü hocam o asker tarlada çalışıyor savaş yokken. Yol yapımında çalışıyor. Hocam bölgeye imar iskanda faydası var. Bir de hocam bu adam kim? Asker. Asayiş berkemal oluyor. Hocam bu adam güvenliği sağlıyorsa bu adam hocam sen ne yapman lazım? Karnını bitti.
Doyurman gerekiyor.
Bu kimin görevi hocam? Tımar beylerinin. Tımar beyleri hocam tarımdaki bu yetenekli askerleri beslemek, asayişi sağlamak zorunda. Unutmayalım bunu. Ve diğer bir yardımcı kuvvetler hocam azaplar.
Azaplar.
Yaya bunlar sınır kalelerinin hocam muhafızlarıdır. İlk hücumu bunlar karşılıyor hocam. Azap çektiriyor onlara babında. Bekar hocam, bekar. Bunlar evlenmez değerli öğrencilerimiz. Canı cananı vatanına fedadır hocam.
Vatana hizmet.
Onu kastediyor. Bunlar kimden meydana geliyor? Anadolu gençlerinden hocam. Ve tabii ki süvari akıncılar. Hafif süvari. Zırh yok değerli öğrencilerimiz. Kılıç kalkan devam. Çünkü adam ölümden korkmuyor ki. Hocam zırh olmadığı için aynen öyle.
Akıncılarda zaten filmlerde çok görüyoruz hocam akıncılar.
Hocam keşif düşmana korku salmak.
Korku.
Kaçın, Cüneyt Arkın geliyor. Değil mi hocam?
Onun gibi şey. Bir de istihbarat.
Ve ne topluyor bir de? İstihbari bilgiler. Evet.
Donanma dedik.
Hocam kuruluş döneminde donanmamız bebiş dönemidir. Bakalım nasıl gelişim sağlamış.
Yok demiştik.
Çok böyle küçük küçük hocam.
Küçük.
Osmanlı donanması denizcilik Orhan Bey zamanında başladı hocam. Yalnız şöyle bir nüans var değerli arkadaşlarımız. Orhan Bey hocam donanma yapmadı. Hazıra konduk.
Karesi Beyliği.
Balıkesir merkezli Karesi Beyliği'ni ele geçirince hocam Karesi denizci bir beylikti. Osmanlı otomatikman hocam ne yaptı Karesi Beyliği'nin donanmasına?
Donanma sahibi olduk.
Evet, Orhan Bey döneminde donanmamız var ama özgün değil.
Almışız hocam Karamürsel denilen bir paşadan. İşte ilk özgün donanmamızı yapan Yıldırım Bayezid'dir.
Birinci Beyazıt.
Hocam Çanakkale Gelibolu'da ilk tersaneyi yapan Osmanlı'da Yıldırım Bayezid'dir. Bir daha söylüyorum. Hocam bunların hepsi yeni bilgiler biliyorsunuz.
Hı hı.
Öğrencilerim lütfen kaçırmayın. İlk denizcilik faaliyetlerini başlatan
Orhan Bey ama
ama özgün donanmamızı kuran da bitti hocam.
Birinci Beyazıt.
Yıldırım Bayezid.
Yıldırım Beyazıt.
Nerede? Çanakkale Gelibolu'nda hocam.
Gelibolu'da.
Ve ilk deniz savaşını yapan da Çelebi Mehmet'tir hocam. Kimle? Venedik'le.
Venedik'te.
Ha şunu da söyleyeyim. Yenilmişiz ama 3-1 mağlup olmuşuz ama Venedik dünya devi. Ona gol atmak bile Barbaros'un geliyor işareti hocam. Geliyor.
Hı.
Bunu bir daha toparlayalım. Soru çıkmadı hiç. Yeni konu. Yeni çıkacak hocam sorularda. İlk Türk denizciliği. Orhan Bey.
Orhan Bey,
İlk özgün donanmayı kuran, ilk deniz savaşı yapan da Çelebi Mehmet bitti hocam.
Yıldırım Beyazıt, Gelibolu'da Çelebi Mehmet.
Net. Net. Gelelim tımar sistemine. Hocam neye dayalı?
Toprağa dayalı,
Toprağa dayalıysan zaten aç kalmazsın ki.
yani toprakla
Şu an hocam günümüzün derdi ne? Toprağa dayalı olmadığımız için ekonomi sıkıntıya giriyor. Toprak artı asker hocam. Tımarın formülü bu. Toprakta çiftçi değil. Kim çalışıyor?
asker çalışıyor.
Böylece midesini doyuruyor, asayiş sağlanıyor, güvenlik sağlanıyor, üretim artıyor ve hocam hazır bir ordu elinin altında oluyor.
Yetiştiriyor.
Bu topraklar aslında hocam kimindir? Devletin demektir. Miri topraklar. Miri topraklar kime veriliyor hocam? Köylü ve çiftçilere. Ne alıyorsun karşılığında?
Vergi alıyoruz hocam.
Vergi alıyorsunuz. İşte miri toprakların hizmet karşılığı tımar beylerine verilip hocam ne beslenmesi isteniyor?
C bölü yani asker beslenmesi isteniyor.
Bitti. Reayadan, halktan vergi yerine hocam ne istiyorum ben senden?
Askeri.
Bitti kardeşim. Sen bana vergi verme.
Toprağı işlet.
Karşında asker yetiştir kardeşim.
Toprağı işlet. Bu askerleri de yetiştir.
Aynen.
Ben savaşa gireceğim zaman göndereceksin bana.
Bana yolla. Bu kadar hocam. Hem bölgenin asayişi hem ülkenin asayişi.
Mantık bu. Sağlam oluyor.
Hocam düşünsene bak, 12 bin askere maaş vermekte Osmanlı zorlanıyordu. 200 bin askere daha maaş verse Osmanlı çoktan biterdi. Devam edelim. Amaç neymiş hocam bu sistemde?
Asker beslemek
Ekonomik bir üretim sağlamak. Hocam sosyal döngüler sağlamak. Halkı aç bırakmamak. Bu en büyük hocam ne politikası?
tarım politikası.
Tarım politikası. Çünkü hocam halk toprağı ne yapamaz?
Terk edemez.
Terk edemezsin. Yok, imkansız, yasak.
Peki bu topraklar ne hocam?
Heh, çok güzel.
Neler?
Hocam bizdeki miri topraklar devlet topraklarının alt yapıları var. Bir kere has toprak, has, en iyi, Hocam tabii şurası hocam sana 1 tonluk fındık bahçesi veren bir yer.
Bu için hası deriz ya hocam.
Şurası hocam 5 ton. Burası da hocam 100 tonluk bir fındık bahçesi veren yer. Şunu hocam ne yapacaksın? Padişaha bırakacaksınız.
Hı.
Hocam padişahın gelirlerine, giderlerine en uygun geliri 100.000 akçeden üstün olan topraklardır.
Hı hı.
Padişah. Zeamet ne hocam? Geliri 20.000 ile 100.000 arasında üst düzey yöneticiler arasında paylaştırılan.
100.000. Çünkü padişahtan sonra gelen.
Evet hocam onlar da bunlar. Bakın değerli arkadaşlarım, değerli hocam. Sen bir kaz askere 1 ton geliri olan toprak verirsen bu adam geçinemez. Geçinemezse hocam Allah korusun, bravo hocam.
Geçinemediği için de rüşvet alır.
Rüşvete başlar, sistem çöker, sosyal düzen ne olur hocam?
Sistemi
Demek ki bir şey çıktı hocam ortaya bak. Bu sistemin esprisi hocam, Doğu hocama toprak verirken neyine bakıyorum? Doğu hocamın, bak sınav sorusu bak, rütbe ile makamına bakıyorum. Hocamın ünvanı padişah ve divan üyesi ise, asilzade üst perdede ise bitti kardeşim.
az toprak verecek.
Üst düzey memursan bu.
Ziyamet var.
Ve hocam köylü ve çiftçi alt seviyede bir toprağın varsa tımar.
Tımar.
Geliri 20 bine kadar hocam. Bu sistemin unutmayın değerli öğrencilerimiz, olmazsa olmaz tek koşulu var. Hocam toprağını sat, kiraya ver, miras bırak ama <laughs> toprağı hocam devamlı ne yapman gerekiyor?
Ekmek zorundasın ki
Ekmezsen döngü olmaz, isyanlar başlar.
üretimle tüketim dengesi.
İşte hocam ne dengesi sağlanacak?
<clears throat> Üretim tüketim dengesi.
Aynen.
Zaten en büyük şeyi hani buradan bir para alınmıyor.
Alınmıyor. Bir de hocam
Yani toprağı veriyor sana ama senden sadece asker istiyor. O zaman aç kalırsa bir anlamı olmaz.
o asker de hocam aç kalırsa isyancı olur. Arkadaşlar ileride göreceğiz. Celali isyanları böyle başladı.
Hmm.
Ve hocam hazineye yük olmadan ne besliyoruz?
Asker besliyor.
Neydi hocam adı?
Cebellü.
Cebelü. Bildiğimiz adıyla da değerli hocam.
Sipahi demek.
Hazır ordu, asayiş, Berkemal buradan geliyor değerli hocam. Evet, işte devletleşme süreci açısından ordunun göz bebeği Yeniçeri Ocağı ve devşirme.
Yeniçeri.
Hocam hemen sormadan, anlatmadan bir yorum yapalım. Hangi padişah bunları yapmıştı?
Hocam şimdi güzel bir soru sordunuz.
Hep oydu.
Hep birinci Murat yapar bu işi.
Hocam mükemmel. Mükemmel, mükemmel.
Rica ederim hocam.
Arkadaşlar 1. Murat Bulgaristan Fatihi'dir. Devşirmeyi orada gördü hocam ne olduğunu.
Hmm.
Ve neyi kurdu hocam?
Yeniçeri Ocağı'nı.
Hocam tabii ki Türk devletlerinin bir özelliği var. Osmanlı özellikle. Geçmişten ders alıyor. Güzellikler alıp uygulamayı koyduğu için Osmanlı zaten hocam ne kadar yaşadı?
623 yıl.
Kimden hocam ders almışız? Abbasi ve Selçuklular'da hocam bir sistem var. Adı Gulam. Hocam Gulam'ın Türkçesi köle, esir demek. Bak sarayın kölesi.
Hı hı.
Hocam bizdeki adı ne? Topkapı'nın kulu.
Kölesi, kapı kulu.
<clears throat> İşte oradan geliyor hocam. Onların değerli kardeşlerim Selçuklu Abbasiler'deki felsefe karşılığı Sarayın kölesiydi. Bizde hocam sarayın kulu. Aynı felsefe. Ve benim anlattık daha önceki derslerimizde biliyorsunuz. Bugün de bahsettik.
Merkez Ordu.
Merkez ordusuydu hocam. Ve hocamın tespiti ortaya çıktı.
Birinci Murat döneminde.
Birinci Murat Balkanlar'da hocam. Ve ne ile hocam temel atmıştı aslında?
Pençik Kanunu. Esir değişimi.
5'te 1'le.
5'te 1 esir değişimi.
Evet hocam, esirler Türk çiftçi aileye hocam veriliyor. Sonra hocam başarılı görülürse Yeniçeri Ocağı'na alınıp asker yapılıyor. Ama unutmayın lütfen, ilk askeri okul Osmanlılar'da diye sorulursa Acemi Oğlanlar Ocağı hocam.
Acemi Oğlan Ocağı.
Burayı bitirenler ne oluyor? Evet.
Yeniçeri'ye maaş.
Bunlar hocam ne veriyoruz? Evet. Ve hocam bunlar genelde hocam yaya, oku, kılıcı hocam var. Bunlar yaya. Ve kimi koruyorlar ağırlıklı?
Padişah.
Ve sınırdaki, evet dostlarım.
Kaleleri koruyorlar.
Hep birinci Murat Üstadım biliyorsunuz. Tabi her Yeniçerinin başına bir ağa gelmesi gerekiyor. Dostlarım Yeniçeriler ortalardan oluşur. Bölüklerden hocam. Her bölüm başında bir tane yüzbaşı vardır. Çorbacı başı. Hepsi hocam kime bağlıdır?
Yeniçeri ağasına.
Yeniçeri Ağası bugünkü Genelkurmay Başkanı. Hem bu ordunun başında hem de hocam payitahtın neyinden sorumlu ve bunların ilk eğitim yeri de hocam başkent, eski başkent Edirne.
Güvenliğinden.
Bir şey söyleyelim. Sistemi kuran hocam 1. Murat'tı ya. Kardeşlerim 1. Murat Edirne'yi başkent yaptı. Tüm sistemi nerede hocam olgunlaştırdı?
Edirne'de.
Unutmayalım değerli arkadaşlarım. Devşirme 1. Murat. Demin demiştik ki hocam pencikle esirler Türk ailelere veriliyor. Hocam iyi çıkarlarsa nereye getiriliyor?
Acemi Oğlanlar Ocağı'na gönderiliyor.
Evet hocam. Kesinlikle hocam. Ama sıkıntı şöyle hocam. Demek ki burada savaş yapmam lazım ki esir almam lazım. Savaş hocam bak bak. Fetihler durursa esir sayım ne oluyor?
Azaldı.
Hangi olayda? Ankara Savaşı'nda hocam. Ne oldu Ankara Savaşı'nda? Fetret, duraklama.
30 yıla yakın bir fetret devri yaşadı.
11 sene hocam ama süreci hocam 30 yıldan fazla etkileri üstadım.
11 sene.
Hocam 2. Murat tekrar neyi kanunlaştırdı?
Devşirme sistemi.
Devşirmeyi kanunlaştırdı. Kimleri hocam aldı? 14-18 yaş arası çocukları aldı. 2. Murat neye baktı hocam çocuklarda biliyor musunuz? Kas gücüne baktı. Bunları hocam aldı. 8 yıl Doğu hocama verdi. Türk İslam kültürünü hocam öğrettin sen onlara. Ve hocam bu insanlar Türk aileleri çiftçi, tarımı, İslamiyet'i, töreyi öğretti. Bu insanlar hocam başarılı olduğu süreçte nerede eğitimi tamamladı hocam?
Enderun.
Enderun Mektebi'nde. Hocam iki tür devşirme vardır. Biri,
Kuvvet, bir de zeka değil.
evet hocam. Birinci Murat neye baktı en çok?
Kuvvete baktı.
İkinci Murat da hocam hem buna ki <clears throat> hocam ikinci Murat kimin babası?
Hem de şey.
Fatih'in. Fatih neyle meşhur hocam? Enderun'u zirveye taşımakla.
Hops, bitmiş hocam.
Aa, hocam zirveye taşıdık ya ondan.
Zirveye taşıdık. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.